Sol! Dön! Tüfek! Omza! İstikamet bayrak! Uygun! Marş!
Yıldızını parlat, güneşini yak, açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cenneti âlâyı lütfeyledi hak, kat kat yarıl, yol ver, şehit geliyor, şehit geliyor. Bulutuna söyle, yas bağlamasın, ıslanmasın koçum, gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can dağlamasın. Goncamı aşkla der, şehit geliyor, şehit geliyor. Alnına şehadet damgası basmış, boynuna şefaat mührünü asmış. Böyle gelen yiğit hasoğlu hasmış, yollarına gül ser, şehit geliyor, şehit geliyor, şehit geliyor.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben.
Nur inmiş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbiri ardınca ikram sayılmaz. Lebinde şerbet var, şehit geliyor, şehit geliyor. Süreyya selamın versin şahana, Firdevs kapıların açsın ol hana. Sığamaz arslanım yedi cihana, yeryüzü ona dar, şehit geliyor, şehit geliyor. Sırtında delinmiş kanlı parkası, çıkarıp giyecek atlas hırkası. Melekler, melekler kolunda teşrif hırkası. Huzura bekler ber, şehit geliyor, şehit geliyor, şehit geliyor.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne.
Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben, gidiyorum.